Şimdi roller'ımızı aldık. Roller'ı bu yanak bölgemizde, şunu kapayalım. Tamam. Roller'ı aldık. Roller'ı ilk önce ileriye geriye doğru. Bu bölgede 3 parmak bir kas var. Elmacık kemiğinin arkasıyla çenenin ön bölümü arasında dikdörtgen bir kas. Bunu önce ileri geri yaparak elimizle de bakıp burada dişi sık bırak yapın. Bırakın. Sık bırak, sık bırak. Burada şişen yeri bulabiliyoruz. Gevşek bırakın. Burada kulunç gibi tıkır tıkır eden bölgede.
Evet.
Bunu ileri geri yuvarlayabiliyoruz. Burayı 15 defa 1, 2, 3 diye sayarak 15 defa ileri geri yapıp gevşetiyoruz. Sonrasında bu masseter kasımız, temporal kasa geçiyoruz. Bu kasımızda da 1, 2, 3 tepesi, bir tane de ucu var. Favori bölgesinden başlanıyor. Buraya, buraya ve buraya 3 bölgeye yay şeklinde yapışıyor. İlk önce bu saç tam köşesinin yukarıda, kulağın iki parmak üzerinde öne ve geri yaparak bu kası gevşetiyoruz. Yine 15 defa bu hareketi yapıyoruz. Burası iyice gevşiyor. İkinci hareketimiz yukarı aşağı. Yukarı aşağıları yaparken mümkünse çeneyi biraz açıyoruz. Çünkü kapalıyken kas sıkışmış oluyor. Açıyoruz biraz. Açıkken güzelce burayı ütüler gibi yukarı aşağı bu hareketlerle açıyoruz. Açalım. Tamam. Yine 15 defa bunu yaptık. Sonrasında favoriden başlayıp öne, ortaya ve arkaya, neresi daha iyi geliyorsa oraya daha çok yapacak şekilde ortaya ve arkaya bu bölgede ağız yine açıkken mümkünse yapıyoruz bu yukarı aşağı hareketleri. Açtığınız zaman kas uzuyor, uzadığı zaman daha iyi rahatlama sağlayabiliyorsunuz. Burayı da 15 defa yaptık. Gevşek. Sonrasında boyunda bu arkada trapez kasının gelip tam oksipital kemiğin arkasına yapıştığı bir nokta var. Burayı baş parmağınızla kendinizde de tutup bu şekilde bulabilirsiniz. Bu bölgede tam kemikle birleştiği yerde sırt kaşır gibi bu dik bir şekilde tutup arkayı tam kemikle birleştiği yere ovuyoruz. Yine 15 defa bu şekilde rahatlattık. Sonrasında gua sha'mız yoksa yine roller'la arkada düz bir şekilde yukarı aşağı kas boyunca, yanda yine kulağın altında yukarı aşağı kas boyunca ve kulağın arkasından ortaya giden bu çapraz kasımızda da çapraz bir şekilde ön bölgeyi masaj yapabiliyoruz. Ama tercihen bu bölgelerde bu roller'ı değil, gua sha'yı tercih ediyoruz.
Gua Sha'mızı alıyoruz. Gua Sha'yı kullanırken dış bükey tarafında kullanabiliriz ama bu çok noktasal yaptığı için çok ağrıyı tetikliyor ve basınç yapmanızı engelliyor. Onun yerine iç bükey olan tarafıyla daha fazla kuvvet uygulayıp daha kontrollü olabiliyorsunuz ve daha fazla yüzeye temas ediyor. Bunu yaparken bu bölgeye yağ, bebek yağı sürebiliriz. Güzel koku veren aromaterapik yağlar ekleyebiliriz içine ya da krem kullanabiliriz. Burada çapraz, düz ve arkada 3 bölgeyi yapıyoruz ve de en son çeneyi bu şekilde geçiyoruz. Normalde buraya yağ alıyoruz. Ben şimdi bunun üzerine birazcık yağ süreceğim. Masaj yağı. Biraz sürelim. Bunu alabilirsiniz. Teşekkürler. Arka bölgede yukarı aşağıya bu şekilde masaj yapıyoruz. Tamam. Tamam. Yeterli. Yan bölgede çalışıyoruz ve ön bölgede çalışıyoruz. 3 bölgede. Yanda. Bunu yaparken yine 15 defa arkada, yukarı aşağı 15 defa. Tam kafada birleştiği yerden sırta doğru. Yine aynı şekilde kendimize yapabiliyoruz. Yanda yukarı aşağı. Ve de kulağın arkasından ön çapraza doğru çapraz. Bu şekilde yapıyoruz.
Muhteşem oldu.
En son yine yüz bölgemize de yine krem sürüyoruz. Bunu ister büyük tarafı kasa gelir, ister küçük tarafı kasa gelir. Hangi tarafı daha iyi geliyorsa ona göre seçiyoruz. Alt taraftan da aynı zamanda lenf drenajı yapmış oluyoruz.
Evet.
Onu o yüzden arada sırada açısını değiştirebilirsiniz.
Hı hı.
Bunu daha uzun süre yapabilirsiniz. Yalnız bunda ileri geri yok. Yüzü sarkıtmamak için hep yukarı yapıyoruz. Çünkü bu sürtüyor.
Hmm.
Diğeri gibi yuvarlanmıyor. Bu şekilde buradan çenenin köşesine. Bazen bu daha iyi gelir. Bu parmak ucuyla basar gibi yapar.
Hı hı.
Bu biraz daha yüzey gibi yapar. Hangisi daha rahat geliyorsa televizyon karşısında veya oturduğumuzda.
Muhteşem.
Önemli olan seti bitirmek.
Evet.
Roller'la ileri geri yukarı aşağı, ileri geri yukarı aşağı boyun.
Hı hı.
15 kere ileri geri yapmak yaklaşık 10 saniyelik hareket oluyor.
Hı hı.
Ve tamam. Bu yaklaşık 15 kez yapmak 10 saniye. Dolayısıyla 10, 20, 30, 40 saniye boyunda yaptık. 50 saniyede bir taraf, 50 saniyede bir taraf bitti. Sonrasında arkaları dediğim gibi roller'la da yapabiliriz ama roller'la değil, bununla yapmayı tercih ediyoruz. Yine 15 defa, 15 defa ve 15 defa. 30 saniye, 30 saniyede de buralar bitti. Toplam 4 dakikada bütün set bitiyor. Set bittikten sonra bunu istediğimiz gibi bu harekete geçiyoruz ve de istersek boyuna devam ediyoruz. Ama bir kere tam seti bitirmiş olmamız lazım.
Hı hı. Teşekkürler.